E, vatandaşlarım, e, bugün eski Büyükşehir Belediye Başkanımız, eski milletvekilimiz, eski Gençlik Kolları Başkanımız, eski Belediye Meclis Üyemiz, eski İl Başkanımız Sayın Sefa Simen bir basın toplantısı yapacağını İzmit İlçe Örgütü'ne e, geçtiğimiz geçtiğimiz hafta e, bildirdi. E, bugün saat on bir buçukta bu basın toplantısını gerçekleştiriyoruz. E, basın toplantımıza e, hepiniz hoş geldiniz. E, ben çok fazla e, uzatmadan sözü e, başkanıma bırakıyorum. E, sizlerle paylaşacağı, söyleyeceği çok önemli şeyler vardır. E, buyurun başkanım.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanıma. Öncelikle tüm basın mensuplarına, katılan arkadaşlarıma, misafirlere, partilerimize, bugün burada olan herkese içten teşekkürlerimi, saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Aslında bugün sadece basınla baş başa olmayı planlamıştık. O nedenle mesai saati içinde, mesai gününde basın toplantısını düzenleme kararlaştırmıştık. Ama görüyorum ki hem dışarıda hem burada yoğun bir katılım var. O nedenle heyecanım da arttı. Çok teşekkür ediyorum. Katılan herkese saygı, sevgi sunuyorum. Bildiğiniz gibi iki bin on dört yerel seçimleri yaklaştı. altı aylık kısa bir süre zaman kaldı. Bu seçimlerin hem yerel seçimler açısından hem ülkenin genel gidişatı açısından çok önem taşıdığını hepimiz biliyoruz. Bu nedenle bu yerel seçimlere bütün partiler çok büyük önem veriyor, özen gösteriyor. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi de ana muhalefet partisi olarak da bu seçimlere büyük bir iktidar anlayışıyla yaklaşıyor. Türkiye genelinde yerel yönetimleri kazanmak için büyük bir çalışma sergiliyor. Tabii Kocaeli de bu e, ülkemizin en güzide kentlerinden biri. Türkiye'nin en büyük sanayi kenti. Dolayısıyla Kocaeli de tüm partiler açısından, Cumhuriyet Halk Partisi açısından çok önemli bir kentimiz.
İzmit'te tabii bunların içinde en merkezi, büyükşehir'in olduğu en merkezi şehrimiz. Bizim de yıllarca hizmet ettiğimiz, üç dönem İzmit ve Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptığımız önemli bir kentimiz, şehrimiz. O nedenle hem ilçelerdeki seçimler hem büyükşehir seçimleri büyük önem taşıyor. Ben yıllardır her iki adaylık konusunda da hem Büyükşehir'de hem İzmit Belediye Başkanlığı'nda adaylığı düşünmediğimi ifade ediyorum. Biliyorsunuz ben bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Gölcük'te Gençlik Kolu Başkanı olarak siyasete başladım. Ve ilk kez seçimle, ön seçimle bir makama talep oldum. bin dokuz yüz yetmiş yedide Gölcük Belediye Meclis Üyesi ön seçimine katıldım ve liste başı olarak seçimlere girdik, belediye meclis üyesi seçildim. Sonra seksen ihtilali oldu, partiler kapandı. bin dokuz yüz seksen dokuzda yine ön seçimle İzmit Belediye Başkanı seçildim. Ön seçimde partimin adayı oldum. Daha sonra da halkın teveccühüyle, İzmitlerin teveccühüyle İzmit Belediye Başkanı seçildim. Büyükşehir olduk. bin dokuz yüz doksan dörtte ilk kez Büyükşehir Belediye Başkanlığı, İzmit Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimleri yapıldı. Partimiz herhangi bir İzmit Büyükşehir Belediyesi'ne rakip çıkmadığı için, yalnız ben olduğum için görevlendirmeyle beni yeniden aday yaptı ve ikinci kez İzmit Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Aynı şekilde bin dokuz yüz doksan dokuzda üçüncü kez yine Büyükşehir Belediyesi'ne partimizden bir aday çıkmadığı için yine Ankara'nın atamasıyla, görevlendirmesiyle Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Tabii doksan dokuzda asrın depremini yaşadık. Bizim geçmişte hizmetlerimize baktığınız zaman üç dönem olarak değerlendirmek doğru değil. Aslında seksen dokuz doksan dokuz on yıllık bir çalışma süremiz oldu. Bütün yaptığımız projeleri, gerçekleştirdiğimiz eserleri bu on yıllık süre içinde gerçekleştirdik. Ondan sonra asrın depreminde de en hızlı kalkınan, yaraları saran ve toparlanan İzmit olmuştur. İzmit Büyükşehir Belediyesi olmuştur. Çevredeki diğer deprem bölgelerine de hizmet etmiştir.
Gelişen zaman dilimi içinde iki bin iki yılında dönemin genel başkanı bizzat evime gelerek çok yakın çalışma arkadaşlarıyla birlikte benim artık buradaki görev süremin dolduğunu, beni Ankara'ya davet ederek Ankara'da yakın çalışma arkadaşı olmamı teklif etmişti. Ben de o nedenle iki bin iki yılında belediye başkanlığı görevimden istifa ederek milletvekili adayı oldum ve iki bin iki iki bin yedi yirmi ikinci dönem milletvekili olarak parlamentoda görev yaptım. O dönem benim için hayal kırıklığı oldu. Çünkü iki bin ikide ana muhalefet partisi olarak görev yaptık. Ama partim de bana ne parti içinde ne mecliste bir etkili görev vermedi. O nedenle tabii üç dönem yoğun bir belediye başkanlığı, hareketli bir belediye başkanlığı görevinden sonra kendimi çok atıl hissettim İzmit milletvekilliğinde. Dolayısıyla iki bin yedi seçimlerinde milletvekili adayı olmadım. iki bin dokuz yıl, iki bin yedi yılından sonra örgütümün isteği üzerine il başkanlığına aday oldum ve iki bin sekiz iki bin dokuz yılları arasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kocaeli İl Başkanı olarak görev yaptım. Tabii bu arada buraya gelmeden milletvekilliğim sırasında iki bin dört seçimlerinde yine partimin genel başkanı önce Antalya, daha sonra İstanbul Belediye Başkanlığı adaylığını önerdi ve yirmi beş gün kala beni İstanbul adayı olarak ilan etti ve ben de bütün gayretimle parti görevi olarak kabul ettiğim görevi layıkıyla yerine getirdim ve partimin alabileceği en üst noktaya oylarını yükselterek parti görevini yerine getirmiş oldum. Son. İl başkanlığı sonrasında iki bin dokuz seçimlerinde yeniden Büyükşehir, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday çıkmadı. Dönemin genel başkanı yine görevlendirme yaparak beni Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı olarak tayin etti. Tabii o dönem elimizden geldiğince çalıştık. Ama belli tabii ki eksiklerimiz, noksanlarımız oldu. Aday belirleme yöntemleri ve meclis üyelerinin belirleme yöntemleri ön seçim yapılmadan atama sistemiyle tercihler kullanılarak yapıldı. Dolayısıyla memnuniyetsizlikler ortaya çıktı. Parti içinde sıkıntılar baş gösterdi. Dolayısıyla bu listeler açıklanana kadar yükselen ibremiz aşağı doğru inmeye başladı ve netice itibariyle Seçimleri kaybettik. Ancak İzmit'te yine kaybetmedik. İzmit gerçekten bize seksen dokuz yılından beri Sefa Sirmen'e hep sahip çıktı. iki bin dokuz seçimlerinde on üç sıfır yenilgi almamıza rağmen Büyükşehir seçimlerinde İzmit'te birinci parti olduk. Belediye meclisinde birinci parti olduk. Ancak belediye başkanlığı seçimlerini iki bin dokuzda İzmit Belediye Başkanlığı seçimlerini az bir oy, oy farkıyla, nasıl olduğu herkes tarafından malum, biraz da e, sandıklarda ve sayımlarda yanlışlıklar yapıldığı, itirazlar edildiği hepinizce malum. Ama netice itibariyle belediye başkanlığını kaybettik. Demek ki İzmitli Sefa Sirmen'e her dönem sahip çıkmış. Yapılan hizmetleri inkar etmemiş. Ve bütünleşmiş İzmit'le Sefa Sirmen. Türkiye'de Sefa Sirmen tanınıyor hale gelmişse burada tabii ki emek İzmitlerindir, İzmitlerin desteğidir, sahiplenmesidir. Dolayısıyla zaman zaman kamuoyunda işte İzmit olur mu? İşte Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olmuş, hatta genel başkanlığa bile aday olmuş bir isim. İzmit ve İzmitliler benim için her şeyden daha kıymetlidir. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı ne kadar kıymetliyse benim için, Cumhuriyet Halk Partisi için İzmit Belediye Başkanlığı da benim için o kadar onurludur ve o kadar kıymetlidir. Hizmetin küçüğü büyüğü olmaz. Hizmet hizmettir. Halk sizi nerede görmek isterse orada hizmet edersiniz. Bu muhtarlık olur, belediye meclis üyeliği olur, belediye başkanlığı olur, milletvekili olur. Hiçbir görev küçümsenemez. Bu gelinen süreçte tabii ki belki de siyasi hayatımda ilk defa karşılaştığım bir olayla karşılaştım. Şahsım adına bilgim olmadan, hatta ilçe başkanının, il başkanının da bilgisi olmadan, hiç kimsenin bilgisi olmadan ben de kamuoyu gibi, herkes gibi başvuru yapıldıktan sonra basından bazı arkadaşların aramasıyla, partili bazı arkadaşların aramasıyla adıma başvuru yapıldığını öğrendim. Çok sevdiğim, değer verdiğim, o da üç dört dönemdir İzmit'te muhtarlık yapan, Muhtarlık Derneği Başkanlığı yapan, Kocaeli Muhtarlar Derneği Başkanlığı yapan hoş bir arkadaşımız Sayın Süleyman Şen, kendi ve görüştüğü arkadaşların adına bilgim dışında, iradem dışında Kendi aralarında para toplayarak başvurumu gerçekleştirmişler. Birileri bunu sanki benim de içinde olduğum bir oyun olarak düşündüler. Asla böyle bir ne oyuna ihtiyacım var ne de hayatım boyu böyle bir oyunların içine girdim. Hiçbir haberim yoktu. Tamamen iradem dışında gerçekleşti. Önce kızdım. Fakat sonra da mutlu oldum. Yani bu arkadaşların güvenine layık olmuşum. Onlar da netice itibariyle İzmit'te seçim kazanma arzusu içinde olduklarını ve bunun için kendi adlarına bir gayret içinde olduklarını düşündüm. Ve kızgınlığım geçti. Tabii o tarihten itibaren biraz da zaman geçsin, halkın da düşüncelerini bu arada almış olurum, partilerimizin de düşüncelerini almış olurum düşüncesiyle bu gelişmeden iki Eylül'den bugüne, yani basın toplantısını biraz daha erteleyerek bugün yapmayı kararlaştırdım. Hatta mesai günü ve mesai saati içinde olsun basınla hem dertleşelim. Çünkü birçok arkadaşım benimle röportaj yapmak istedi. Ama diğer arkadaşlara e, yanlış olur düşüncesiyle ertelemiştim. O nedenle bugüne düşüncelerimi sizle paylaşmak için buradayız. Bu gelişmeler tabii ki şunu gösteriyor. Acaba ben bugün bunu reddetsem, tamamen daha evvelki düşüncelerim gibi aday olmayacağımı açıklasam ve aday olmasam, acaba önümüzdeki seçimlerde e, yine İzmit Belediye Başkanlığı'nı kaybedersek partilerimin yüzüne nasıl bakarım, nasıl düşünürler, hakkımda nasıl bir yargıya sahip olurlar diye bu zaman dilimi içinde enine boyuna düşündüm. Bu arada partim ilk defa çok kıymetli bir karar aldı. Çok özel bir karar aldı. İzmit'in de içinde bulunduğu sekiz ilçede ön seçimde aday belirleme yöntemini kararlaştırdı. Bu da benim büyük bir sevincim oldu partim adına. Aynı zamanda da şahsım adına. Bunu da birileri sanki işte ilçe başkanıyla bir senaryo plan yaparak böyle bir karar aldırdığımızı e, yazanlar da oldu. Bu konuyu ilçe başkanıyla hiç konuşmadık bile. Böyle bir tercihi değerlendirmedik bile. Ama doğrusu buydu. İlçe başkanı seçildiği günden itibaren görev sürem içinde parti içi demokrasiyi çalıştırmak için her türlü gücümü kullanacağım. Ön seçimle adaylar belirlenecek gibi iddiasını hep devam ettiriyordu ve başardı da. Kendisini tebrik ediyorum. Şimdi bu içinde bulunduğumuz bu süreçte ben de O zaman dedim, düşüncem değişmedi ama madem ki ismim orada, adaylık başvurusunu geri çekmiyorum ve parti üyelerimin, partilerimin,
Aşağıya Aşağı, aşağısı sizi bekliyor başkanım.
çünkü amacım bütün aday adayı arkadaşlarımın olduğu gibi, örgütümüzün olduğu gibi, parti genel başkanımızın, il örgütümüzün, herkesin olduğu gibi amaç hem büyükşehirde hem belediye başkanlığı, ilçe belediye başkanlığı seçimlerinde seçim kazanmaktır. Aday olmak önemli değildir. Aday olursunuz, kaybettikten sonra kıymeti yoktur. Dolayısıyla hepimize büyük sorumluluklar düşüyor. Benim en çok üzüldüğüm taraf gerçekten bir hafta evveline kadar bizzat bana gelerek adaylık başvurusu yapmak isteyen aday ya da adayı arkadaşlarıma adaylığı düşünmediğimi, aday olabileceklerini tavsiye etmeme rağmen bu durumda karşı karşıya kalmak en büyük üzüntümdür. Ama ben bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Hepsi yollarına devam etmelidirler ve hepimizin ortak gayesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne burada belediye başkanlığını kazandırmak, yeniden Belsa'yı teslim almaktır. Değerli arkadaşlarım, bizim yokluğumuzda, on yıllık uzaklığımızda çok büyük imkanlara kavuşmuş olmalarına rağmen maalesef Kocaeli'nin ışığı söndü. Kocaeli Spor'un ışığı söndü. Parlayan yıldız şimdi ışığı sönen bir kurum haline geldi. Her geçen gün değerlerimizi kaybediyoruz. Biz varken Eskişehir'in lafı var mıydı? Şimdi Eskişehir'in yıldızı parlıyor, Kocaeli'nin yıldızı sönüyor. Bütün bunlar tamamen yönetimle ilgilidir. Bakın biz olmayan imkanlarla bu eserleri paylaştırdık, gerçekleştirdik. on yılda, on yılda hatta üç dönemde bize gelen para iki milyar dolar dış kaynaklı kredi dahil. iki milyar dolarla hem belediye çalışanlarımızın maaşlarını ödedik, hem barajı yaptık, çöp fabrikasını yaptık, doğalgazı getirdik. Yapılan ne kadar eser varsa hepsini o iki milyar dolarla yaptık. Şimdi yılda iki milyar dolar geliyor değerli arkadaşlar. Hem Kocaeli Spor'u kaybettik, hem kentin değerlerini kaybettik. Onun için Demek ki kimse, kimse halka rağmen siyaset yapamaz. Halka sırtını dönemez. Biz de halkımıza bize verdiği bugüne kadar destek için zaten borçluyuz. Minnet borçluyuz. İzmitliler bizi her dönemde sahiplendi. Hizmetlerimizi hiç inkar etmedi. Biz de o nedenle İzmitleri sahipsiz bırakmayacağız. Eski günlere dönmek, yeniden Büyükşehir, eski Büyükşehir binası Belsa Plaza'yı yeniden Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını dikmek için hepimiz görevliyiz, hepimiz seferberiz. Değerli arkadaşlarım, gerçekten dışarıda yoğun bir kalabalık var. O nedenle e, böyle olsun istemedik. E, orada bu açıklamamızı yapmış, yapmamızı istediler ama buradaki arkadaşlarımıza da saygısızlık olurdu. Onun için açıklamalarım bunlar. Çok kısa soru sormak isteyen arkadaşım varsa sorularını alayım.
Başkan sormuyor.
Yok. Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.